Merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte toplama işlemleri yapacağız. Hazır mısınız? Evet çocuklar. Bu toplama işlemini gelin hep birlikte yapalım. üç artı iki kaç yapar? üç ile ikiyi toplayacağız ve sonucunu eşittirden, yani şu işaretten sonra buraya yazacağız. Birinci sayımız üç. Ne ile toplayacağız? iki ile toplayacağız. Şimdi buraya bakalım. bir, iki, üç jetonumuz var. bir, iki, iki jetonumuz var. Şimdi bunların toplam kaç yaptığını hep birlikte bulalım. üç, iki daha kaç yapar? bir, iki, üç, dört ve beş. üç ile ikiyi topladığımızda beş yaparmış. Evet, bu toplama işlemimizde de sekiz ile dördü topluyoruz. sekiz, dört daha kaç yapar? Hep birlikte görelim. Birinci sayımız sekiz. Burada sekiz tane jetonumuz var. İkinci sayımız dört. Burada da dört tane jetonumuz var. Şimdi bunların toplam kaç yaptığını hep birlikte görelim. sekiz, dört daha kaç yapar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. sekiz, dört daha on iki yapar. O yüzden buraya on iki yazıyoruz. Eşittirden sonra on iki yaptığını buraya yazıyoruz. sekiz, dört daha on iki yapar. Bu toplama işleminde on ile dördü toplayacağız. on birinci sayımız. O yüzden burada on şekerimiz var. dört ikinci sayımız. Bu yüzden burada dört şekerimiz var. Bize on ile dördü toplarsak kaç yapacağını soruyor. Yani biz bütün bu şekerlerin toplam sayısını buraya yazacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Toplam on dört. on, dört daha on dört yapar. Şimdi hep birlikte toplama işlemleri şarkımızı dinliyoruz.
Bir, iki, iki limon. Bir, bir limon. Bir, iki, üç, üç limon eder. Bir, iki, üç, üç elma. Bir, iki, iki elma daha. Bir, iki, üç, dört, beş elma eder.
Bir, iki, üç, dört armut. Bir, iki, iki armut daha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı armut eder. Bir, iki, üç, dört, beş, beş biber. Bir, bir biber daha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı biber eder. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi portakal. Bir, iki, iki portakal daha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz portakal eder. Bir, iki, üç, dört, beş pancar. Bir, iki, üç, dört. Dört pancar daha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz pancar eder. Bir, iki, üç, dört. Dört salatalık. Bir, iki, üç, dört. Dört salatalık daha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz salatalık eder.
Umarım hepiniz eğlenmişsinizdir. Şimdi siz de evde boş zamanlarınızda toplama işlemleri yaparak bizimle paylaşın. Hoşça kalın.